Beni eve götür.
Güllü. Güllü.
Seni Behiye'nle baş başa bırakayım.
Güllü lütfen. Güllü açar mısın? Konuşmamız lazım lütfen. Seni üzecek her ne yaptıysam özür dilerim.
Hayır. Hayır. Özür dileme. Çünkü sen busun. Değişemezsin. Sen beni değil, Behiye'yi seviyorsun.
Bu doğru değil. Ben seni seviyorum. Seni istiyorum.
Kendini kandırma Muzaffer Bey. Sen hiçbir zaman beni sevmedin. Sen sadece benim Behiye olmamı istedin. Ama hayır, olmayacağım hiçbir zaman.
Ben seni seviyorum. Hala inanmıyor musun?
Hayır.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Abimi üzmeye ne hakkın var senin?
Demek kapıda bizi dinliyordun.
Ne münasebet. Sesin odama kadar geliyordu zaten. Mecbur muyum ben senin her gece o iğrenç sesini duymaya?
Sen de marabaların yanına taşın o zaman.
Sözlerine dikkat et yoksa...
Yoksa ne? Ne yaparsın? Ha? Beni çiftlikten mi attırırsın? Abine mi şikayet edersin? Yoksa bu sefer de başkasına mı kaçırtırırsın? Ne? Şimdi defol odamdan. Kolay gelsin.
Sağ ol.
İşin bitince fabrikaya kadar gider misin?
Niye?
Pakize'yi alıp çiftliğe getirmek için. Canım sıkılıyor burada. İki çift lafın belini kırarız işteyse.
Fabrikada mesai vakti şimdi. Bırakmazlar ki Pakize'yi.
Sen ne diyorsan onu yap. Hem bir soran falan olursa Güllü Hanım'ın emri dersin.
Güllü Hanım'ın he?
Ne oldu? Beğenemedin mi?
Yo. Kemal geldi aklıma. Keşke bu hallerini o da görebilseydi.
İyi yıkayın ha. Leke meke kalmasın. Varsa kirli çamaşırım ver kardeş.
Çok üstüne gidiyorsun adamların Yılmaz. Sabrın da bir sınırı var.
Az bile yapıyor. Daha dur. Ben ona helanın taşlarını yıkatmazsam bağda Yılmaz demesinler. Yılmaz, müdür bey seni çağırıyor. Hayırdır inşallah.
Vah vah! Bir hocaya falan mı götürüp okutsak bunu? Hali pek bir fena bunun.
Yok daha neler. Hocanın hocaya okuduğu nerede görülmüş? Hem bu saatten sonra Kabak Efendi'yi okuyacak hoca pek çıkmaz Adana'da. Değil mi Hafız Efendi?
Başıma gelenler hep bu Zaloğlu yüzünden.
Tabii canım. Zorla içirdi rakıları sana. Yoksa haşa. Senin gibi bir Allah adamı.
Hafız. Nasılsın Hafız Efendi?
İşte gördüğün gibi halim.
Yok yok. Maşallah gayet iyisin. Yalnız sana bir şey diyeceğim Hafız Efendi.
He, buyur.
Artık bu evde oturamazsın malum. Yarın sabah itibariyle taşınsan iyi olacak. Zaten son kirayı da ödemediydin bana.
Elini ayağını öpeyim Cemşir. Ben bu halimle nasıl ayağa kalkarım? Ki böyle ev kiralar artık ya. Ben adı çıkmış 9'a inmez 8'e bir adamım artık ya.
Onu da rakıları hüpletmeden evvel düşünecektin Kabak Efendi. Hem sonra seni dövenler gene gelirse mahalleye.